Merhaba arkadaşlar, size bir sihir göstereceğim. Arkadaşlar tişörtüme bakın, size bir sihir göstereceğim.
Vay, tişört değişti. Başka hareketin var mı?
Var. Bekleyin. Bakın şimdi. Hokus pokus. Hop. Yok.
Nereye gitti? <gasps> Ağzından mı çıktı? Vay, başka hareketin var mı?
Var. Bir dakikacık bekleyin. Bakın.
Baş parmağın yok.
Tekrar getireceğim.
Vay, başka hareketin var mı?
Var.
Nedir?
Kafama bakın.
Evet. Topu oraya mı göndermiştin? Yok edebilir misin?
Bakın şimdi.
Ne oldu? Aa, yok oldu top. Vay.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Kıyafetime bakın. Hoşçakalın.
Aa, yok oldu.